Yahu Keremcim lütfen artık benim yanımda rahat davranır mısın lütfen? <laughs>
Ee abi ne yaptınız balayında, anlatsana azıcık.
Ayşe bir nefes alsınlar, anlatır Erkut abin.
Yahu tamam Keremcim önemli değil, anlatırım tabii ki. Ayşe'cim ne yapalım işte? Yani işten güçten kafamı kaldıramadım inan ki. Yani balayı yaşayamadık ya, değil mi hayatım?
Öyle hayatım öyle. Ya o son bulduğu kahveli pasta öyle bir tuttu ki telefon üstüne telefon, sipariş üstüne siparişler, bir dakika duramadık vallahi.
Aa bakın esas size ne anlatacağım ben. Bir gün ne oldu yani balayındayız. Artık yani çok sıkıldık dedik ki yani biraz herkesten ayrı takılalım. Bir kanoya bindik şöyle adanın çevresinde bir turlayalım dedik. Ya ileriden bir ses geliyor böyle bir tane adam yüze yüze böyle şapa şupa geliyor. Böyle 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 yüze yüze geliyor. Allah Allah dedim ya. Kimmiş bu adam dedim, hatırlıyorsun değil mi hayatım?
Öyle. Ben dedim dur Erkut, adam bize yetişmeye çalışıyor galiba.
Evet neyse durduk en son. Adam böyle yüzdü yüzdü geldi yanımıza. Bir de bağırıyor. Monsieur Erku, Monsieur Erku, Monsieur Erku. Meğerse bu adam Fransa Pastacılar Federasyonu kralıymış. Kafasında da taç var, suya bata çıka geldiğinden görmemişim ben.
Ee ne dedi peki abi, ne istedi senden he?
Ne isteyecek Ayşe'cim? Yok efendim biz Fransızlar bugüne kadar pasta mı yemişiz? Aman biz bu işten hiç anlamıyormuşuz. Lö pasta, mö pasta, köfte var hala da suyun içinde. <laughs> Çıkardı tacını bana verdi. Tutturdu. Gel kralımız sen ol. Ama çok sinirlendim. Gerçekten sinirlendim. Canım bir balayında izledim ya. Balayımız bitsin. Gerekirse dedim gelirim olurum yani.
Ya daha istediğimiz gibi bir ev bile bulamadık. Üç gündür o otel senin, bu otel benim, sürünüp duruyoruz.
Biz de sizi aslında o yüzden çağırdık. Ee, Erkut abi, babamlar yazlığa geçti. Abimler de kendi evine çıktı. Biz de öyle yapacağız hayırlısıyla. E burayı ne yapalım diye düşünürken Ayşe'nin aklına geldi.
Abicim gelin bizim eve siz oturun ya. Hibe ediyoruz size. Al otur, geç.
Hmm, bilmem ki. Hmm.
Ne oluyor lan? <laughs> Ya niye uyandım ya? Bu rüyadan uyanılır mı ya? Ben hayatımı geçiririm o rüyada. Ben Matrix'te de mavi hapı atardım valla. Oh kafam rahat. Nasıl bu kadar döndüm lan ben?
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?